Kozan'ımızın geleceğine değer katacak 3 önemli yatırımın yapımına başlanan İsmet Atlı Er Meydanı ve Müzesi, Modern Hayvan Barınağı, Ahmet Eren Kültür ve Taziye Evi temel atma töreniyle Kozan Belediyesi Halk Dansları Topluluğu gösterileri ve Halk Konseri'ne hepiniz hoş geldiniz. Kozan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Atlı'yı selamlama konuşması yapmak üzere kürsüye arz ederim.
3 adet güzide eseri Kozan'da temelli atmak üzere burada toplandık. Güzel eserler yapıyoruz. Belediye binası yaptık. Araçlarımızın tamamını yeniledik. Gençlere bir kütüphane etüt merkezi ve bir vakıf kurduk. Bunun haricinde klasik belediyecilik algısını tamamen değiştirdik. Bambaşka bir noktaya taşıdık. Biz burada bir millet bahçesi yapıyoruz. Millet bahçesinin içerisinde bir er meydanı. İnşallah bu yıl güreşimizi o er meydanında yapacağız. Arkasında İsmet Atlı adına bir müze, arkasında spor tesisleri. İkinci tesisimiz Adana bölgesinin en modern, şehrimizdeki tüm sokaktaki hayvanlarını toplayabileceğimiz bir hayvan barınağı yapıyoruz. Ama en nihayetinde üçüncü yaptığımız iş diğer işlerden biraz daha kıymetli arkadaşımız, dostumuz, iş insanı Ahmet Eren Beyefendi ile bir kültür ve taziye evi yapacağız.
İlahi ya Rabbi, iki günü birbirine denk olan zarardadır düsturunu uyarak, aldanmıştır düsturuna imtisal ederek bu hayırlı teşebbüste bulunan başta belediye başkanımız Mustafa Atlı ve mesai arkadaşlarını inşallah bu işin neticelenmesini nasip eyle.
Göstermek üzere Kozan Belediyesi tarafından yapımına başlanan İsmet Atlı Er Meydanı ve Müzesi, Modern Hayvan Barınağı ve Ahmet Eren Kültür ve Taziye Evi'nin temel atma töreni için
Abi şu an sizi bekletiyorum.
Besmele ile hadi bakalım, saatlerimiz 19.19'u gösteriyor efendim. Buyursunlar alkışlarla. Evet, şu anda temellerimiz dökülüyor. Harçlarımız zemine dökülüyor. Vardı sağ olsun belediye başkanımız bu tür akıma biraz daha gönül verdi, daha fazla hız verdi. Bu da bizleri çok çok memnun ediyor. Sizler de memnuniyetle takip ediyorsunuzdur haliyle. Teşekkür ediyoruz değerli protokolümüze ve programımıza devam ediyoruz.
Evet, şu anda bugünkü programın yapılmasında büyük emeği olan ve Kozan'a ilk taziye evini yaptırılacak iş adamı Sayın Ahmet Eren'le beraberiz.
Basın yayın organlarımıza, bizleri özellikle camiaya duyuran basın yayın organlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Ahmet Bey, bu hayrın öncelikle hikayesini ve bize kısaca duygularınızı anlatabilir misiniz?
Ve en önemlisi siz değerli hanımefendilere, beyefendilere, çocuklara çok çok teşekkür ediyoruz.
Hüseyin Bey teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Gecemizi renklendirmeye devam ediyorsunuz.
Gaziantep'e taziyeye gitmiştim.
Sizleri halk konserimizde baş başa bırakıyoruz.
Orada yaz ayıydı. Çok sıcaktı.
Bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Millet çok ferah bir şekilde klimalı yerde taziyeyi şey yapıyordu.
Sağ olun, var olun.
Hayran kaldım. Allah'ım dedim inşallah bana da bunu nasip eder dedim. Bugün de Allah'a binlerce şükür Allah'ım bana bunu nasip etti. Allah'ım inşallah daha nice eserler yaptırmayı bana nasip eder. Teşekkür ederim.
Süresi ne kadar olacak? Ne kadar bir zamanda tamamlanacak Ahmet Bey?
Hedefimiz 3 ay ama 6 ay gibi bir zaman koyduk ama 3 ay içinde tamamlamayı umuyoruz inşallah.
Yanımızda Kozan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Atlı var. Sayın Başkanım, öncelikle tebrik ediyoruz. Bugün çok güzel bir organizasyona ev sahipliği yapıyorsunuz. Bugünkü gerek programımızın içeriği, gerekse duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz efendim?
Bu organizasyon aslında Kozan'da yaptığımız bir ilk organizasyondu. Aslında 2 Haziran'da yapamadığımız müzik ve sanat etkinliğinin bir bölümünü bugün icra edebilme fırsatımız oldu. Bununla birlikte bir temel atma organizasyonu da icra etmiş olduk. Hakikaten biraz önce anlattığım bir hikaye vardı. Aslında biz şehirde binalar, inşaatlar yapıyoruz. Biz araçlar alıyoruz, belediye hizmeti yapıyoruz. Ama nihayetinde değiştirdiğimiz tek şey bu organizasyon değil. Biz aslında bir zihniyeti değiştirmeye çalıştık. Bunun sonucunda da bizle birlikte bu şehre hizmet etmek isteyen iyilerin sayısı artmaya başladı. Şimdi taziye evi, kültür evi vesaire tarzında en az 4 kişi daha sırada, Allah nasip ederse onlarla birlikte bir organizasyon yapmış olacağız. Ama her şey belediyecilik anlamında imalat ve hizmette değil, insanların sosyal etkinlikleri de yapması lazım. Bu tip organizasyonlar aslında şehrin birikmiş enerjisini de atabilmesi açısından, insanların sosyalleşebilmesi açısından önemli organizasyonlar. Ciddi bir de teveccüh var. Basınımızın tüm temsilcileri neredeyse buradaydı. Hepinize, tüm Kozanlılara buradan da teşekkür ediyorum katılımlarınız nedeniyle.
Başkanım, bugün 3 temeli attık. Bu 3 temelin taziye evi, hayvan barınağı ve İsmet Atlı güreş meydanı.
Evet. Millet Parkı.
Bunların süreleriyle alakalı efendim planlananlar nedir? 3 tane temelimizin bitiş süreleri, hedef nedir efendim?
Allah nasip ederse biz aslında Kozan'daki Millet Bahçesi'nden başlayayım. Orada bir Millet Bahçesi, Millet Bahçesi kendi içerisinde 4 tane kompleks. Bunlardan birkaç tanesi ilk olma özelliğini sağlıyor. Bir er meydanımız var. Yanında hemen Dünya Olimpiyat şampiyonumuz Kozan'da bir vefa örneği olsun diye İsmet Atlı'nın büyüdüğü evin aynısını yaptığımız bir müzemiz var. Arkasında çocukların spor yapabileceği birkaç tesisimiz var. Hemen arkasında da hem engelli çocuklarımızın hem de engelsiz çocuklarımızın oynayabileceği bir park yapıyoruz. Parkın tamamı genel itibariyle engelsiz bir park. Engelsiz çocuklar hizmet edecek. Çevresinde de 1000 metrelik kabaca hem bisiklet parkuru hem de yürüyüş parkurumuz var, tartan pisti. Bu organizasyonun kabaca %30'luk bölümünü biz bitirdik. Belki de %40'lık bölümünü bitirdik. Biraz önce ekranlarda gördünüz. İsmet Atlı Müzesi'nin birinci katını döktük aslında. Bugünkü döktüğümüz yer, betonu döktüğümüz yer spor tesisiydi. Buraların taziye ve haricinde hayvan barınağı bu işin içerisinde dahil toplamda 3 ay sonunda Allah nasip ederse hizmete girdirmiş oluruz. 10. ayda yapacağımız İsmet Atlı, geleneksel İsmet Atlı güreşlerini Eğir Meydanı'nda yapacağız Allah nasip ederse. Sadece şeyle ilgili, taziye eviyle ilgili süre belki 4 ay 5 ay gibi bir sürebilir ama ilahi nihayetinde biz 2025 yıl içerisinde bu tesislerimizi hizmet açmış oluruz.
Başkanım, biraz önce ifade ettiniz, devamı gelecek dediniz. Daha sonraki taziye evleri hangi mahallelerde planlanıyor?
Aslında bu taziye ve kültür evleri şehrimizin yabancı olduğu organizasyonlar. Biz katlı binaların olduğu yerlerde yapalım istiyoruz. Önceliğimiz Karacaoğlan, inşallah bir yer belirlemeye çalışıyoruz. Biri de mezarlığın hemen yakınında bir yerde belirleyelim ki şehrimizde çok yakını akrabası kalmamış olanlar taziyelerini orada hızlıca verebilsinler diye.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar, teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar. Tüm hemşehrilerimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Hoşçakalın.
Sen beni gönlünce mutlu mu sandın? Ömrümü boş yere çalan dünyada. Ah yalan dünyada. Biliyorsan eşlik edebiliriz. Dünyada.